Barclay'in adamları şehrin yukarısında mahvoluyor. Crynet her bölgede adam kaybediyor. Tam bir kaos oğlum. Prophet.
Lan oğlum.
Oğlum gelmene çok sevindim.
Ben, ben senin oğlun muyum lan?
Beklemek beni delirtiyordu.
İt.
Gel içeri çabuk. Hadi kapıları tekrar kilitleyelim.
Bozuk mermim de var. Başka neyim var bilmiyorum abi.
Enkaz bölgesinde özümsediğin şey giysinin sistemlerini ateş gibi yaktı oğlum. Kesinlikle viral. Nano dokuyla aynı temel yapı. Hargreave bu şeyi çelik yelek yapar gibi nasıl düşünmüş, çıldırmış olmalı.
Şimdi bomba kaldı değil mi?
Buradan gir.
Yatıracağım beni. Yatırıyor beni, hadi bakalım.
O değil de Tara Strickland oğlum. Malum kişinin kızı işte. Resmen kafayı yemiş değil mi? Ve Hargreave. Zaten kim bilir onun kafasından neler geçiyor.
Yalnız kamera doğru yerde ha.
Bağlantı sağlandı. Lütfen bekleyin. Sistemler devrede. Başlatma tamamlandı.
Benim de bomba var şimdi. Gazele bire basacağım.
Hafızaya giriş yapılıyor.
Nano protokoller devrede.
Ghost'a giriyor.
Acayip.
Ana sistem taranıyor.
Bir dakika. Sen Prophet değilsin.
Tehlike tespit edildi.
Neler oluyor? Sen kimsin? Seni Hargreave mi gönderdi?
Gömülmüş hafıza açılıyor.
Lan salak, üstümdeki zırha sıksan ne olacak? Tek atarım sana istesem.
Gold'u bul. Şimdilik tüm diyeceğim bu kadar. Bunu sen yapabilirsin. Bana Prophet derlerdi. Beni unutma.
Has been slain. Silah doğrultuyor bana ya. Sen kim köpek? Kardeş şu elini indirmiyor değil mi?
Gold'u bul. Şimdilik tüm diyeceğim bu kadar. Bunu sen yapabilirsin. Bana Prophet derlerdi. Beni unutma.
İletişim sonlandırıldı. Ana sistemler yönlendirildi. Her şey hazır.
Nereye lan? Korkma, korkma benden sen.
Of, artık dayanamıyorum. Ben senin gibi, Prophet gibi özel birlikten biri değilim ki.
Lan aha. Konsol açıldı. Hile yazayım mı?
Üstümüze kapattılar kapıyı ayağımı.
Zaten komplo teorisi manyağıydım, şimdi tam oldu. Hay sıçayım. Prophet hepimizi kurtaracaktı.
Küfür etme lan.
Askerler bizim için geliyordu. Artık
Milleti mi dikizliyorsun evden? Karşıyı falan.
sefalopotları biliyorsun değil mi? Hı? Saçma oldu değil mi? Elbette bilmiyorsun. Ee, sana bir özet geçeyim mi? Dışarıda resmen elimize veriyor. Hem de kalamarlar.
Bir televizyon izleyeceğim abi. Lan insan bir kanal takar şuna ya. Bir şey izleriz.
Aztek ve İnkaların çiçek hastalığını ilk gördüklerinde neler hissettiklerini hiç düşündün mü? Yani sporları gördün değil mi?
Ben oraya geçemem mi?
Yaptıklarını da gördün. Prophet sürekli buna bir cevabı olduğunu söylüyordu.
Bunu izliyoruz yani.
Uyarı.
Bu mümkün değil.
Da tersten izliyorum bunu.
Kalibre edilmemiş nanorutinler
Bu demektir ki...
Böyle izlemem.
algılandı.
Bak.
Yaratık dokusu vektörü yüzde yirmi bir.
Tamam. O giydiğin giysi kendi kendini onarabilen yarı organik nano dokudan yapıldı ve patenti Hargreave şirketine ait. Evet, o Hargreave. Her şeyi o tasarladı. Prophet özel kuvvettendi. Hargreave onu giysiyi giymesi için aldı ama adam kayboldu. Döndüğünde yarı deli konuşuyordu ve... ve sonra... Gördün mü? Viral alt rutin giysinin alt katmanlarında çalışıyor. Bu, bu canlı bir kod gibi ve bu... Bilmiyorum, yeni bir şeye alışmak için kendini yeniden yazıyor gibi. Yeni bir veri tabanı sanki. Benim fikrim, bu gördüğün şey spor salgınına karşı geliştirilen aşının biyokodu. Bunların kodunu kırmam lazım. Ve o işi de burada yapamam. İhtiyacım olan işlemci gücü yok. Başka bir... Sikeyim. Bu ekipmanları sadece Hargreave'in Roosevelt adasındaki laboratuvarında bulabiliriz. Prism. Yani şehrin diğer ucu. Her yerde sefler varken oraya gitmeye çalışmak intihar olur.
Ulan!
Ah siktir! Nişancı! Nişancı!
Maksimum gizlilik.
Sik! Siktir!
Ateş etmiyor lan! Lan! Sıkamıyorum baba!
Bak, ben kapıları kilitliyorum.
Temas.
Yangın çıkışında kalacağım. Dışarı çık ve onları uzak tut.
Gold'u koru ve kaç. Sel birliğini yok et.
Hareket duyuyorum. Düşmanla temas olabilir.
İlerle ve kendini tanıt.
Savaş bizim işimiz de hocam.
Kesinlikle bir şey duydum.
Lan ne tarafa gireceğim ben? Buradan herhalde o zaman.
Kim var orada?
Kim yok ki burada?
Prophet. Tamam. Birinci hedef doğrulandı.
Bu Prophet deyip duruyor abi herkes. Herkes adamı biliyor herhalde.
Ateş geliyor. Hemen destek lazım.
Maksimum zırh.
Herif tank gibi. Bilmiyor. Az siktir, adam öldü.
Tabii ki de ölecek mal.
İşte orada.
Bul onu. Bak tamam. Hedefi gördük.
Basma lan bu ne lan böyle? Ben Prophet değilim oğlum. Adam öyle dedi. Ben başka biriyim. Kim olduğumu bilmiyorum. Ama Prophet herkes tanıyormuş yani. Düşmanlar herkes tanıyor. Baksana beni görünce Prophet diyorlar. Normal düşman tanımazsın.
Dinle Alcatraz. Oradaki sel telsizlerini dinliyorum. Sanırım seni Wall Street'teki komuta merkezine götüreceklerdi. Orayı biliyorum. Eminim orada yüksek tarama kapasitesine sahip bir nano giysi kabini vardır. Giysinin alt katmanlarında neler olduğuna bakmalıyız. Oldukça zor olacak. Ama caddenin altında inşa edilmiş bir acil tahliye tüneli var. Wall Street Kilisesi'ne git.
Şu an aldatacaksın.
Tünelin çıktığı yer orası. Çatıdan ilerle, daha güvenli olur. Ben başka bir yoldan geleceğim, orada görüşürüz.
Ne yazıyor bu? Who am I? Aldatacağız. Alcatraz. Böyle bir arkadaşım iki vardı ya çok eskilerden. Alcatraz. Söylemiyor bile abi. Alcatraz.
Dinle oğlum. Komuta merkezinin çevresindeki caddelerde aşırı miktarda sel hareketi var.
Bana laf deyip duruyor.
Anlaşılan sefler bunları epey korkutmuş.
Söveceğim en sonunda ya.
Kiliseye doğru ilerlemeye devam et. Güvenliği atlatmana yardımcı olup olamayacağıma bir bakayım.
Shell nanoteknoloji tesislerine gir. Shell karargahına gir.
Millet, şimdi söyleyeceğim şeye inanamayacaksınız. Şu sokaklarda dolaşan teknolojik şeyler var ya. Sam amcanın değiller. Tekrar ediyorum, devlete ait değiller. Çok daha kötü bir sorunumuz var.
O nasıl bir ses tonu lan?
Çünkü yani anlaşılan şu anda ciddi ciddi dünya dışından yaratıkların işgali altındayız. Ciddiyim. Beni duydunuz. Yaratık istilası.
Sus mal. Bir cisim geçiyor efendim. O ne oğlum? Bana çanları çaldılar abi. O da mevzu var. Ee? Shut down.
Merkez, ben Zümrüt bir. Delta kontrol noktasına doğru yaklaşan birden fazla S E F koşucusu var. Destek istiyorum. Anlaşıldı.
Oo, benimkiler burada.
Bekleyin. Zümrüt üç geliyor.
Oğlum ben karışmayayım, siz hepsini bilmiyorum. Ben sadece öldürsem ben yerden ne yapacağım? Ne yapayım? Karışayım mı savaşa? Ben birini öldürüp eşya almak istiyorum kardeşim. Öldürünce ne yapmak istiyorsun onu alıyorum yani. Ast. Vurdu yamuldum lan. altı yüz var. Ne yapıyorsun lan? He? Ben nanoları topluyorum abi. <laughs> Oğlum Rengar mısın nesin ya?
Maksimum zırh.
Abi kontrol noktasından geçemezsin. Etrafından dolaşmalısın.
Maksimum gizlilik. Kritik tehdit bulundu. Görevler güncellendi.
Oha.
Hedef görüldü.
Çok kötü yerdeyim ya.
Sokaklar çok sıkı engellenmiş. Ee, binaların birinden geçebilecek misin? Bir bak bakalım.
Barikatın çevresinden dolaş.
Onu kaybettim.
Dol. Yardım istiyorum. Hedef ağır zırhlı.
Mermi kalmadı ya.
Hemen destek lazım.
C dört var lan. İlk defa C dört buldum ha.
Ne?
Maksimum gizlilik.
Gidiyorum.
Ha?
Vurdum gördü de. Yol burası herhalde. Burası değil abi. Bura ne böyle ya? Boş mekanmış. Burası yol. Yo yo burası değil. Yol neresi abi öyle? Ha buradaymış lan. İki kapı arası.
Has siktir. İşler değişti. Her yer sel askerleriyle dolu. Ve bölgeyi tam bir karantina altına alıyorlar. Bak, güvenliği aşmak için biraz yardıma ihtiyacım olacak. İlgilerini kiliseye çekmen lazım ki onlar da Wall Street'teki askerlerini oraya çağırsın. Sonra... E, evet, acil durum kaçış tünelini kullanıp benimle öbür tarafta buluşabilirsin.
Tarama tamam. Gizlilik. Hedefler belirlendi.
Ben hazırım. Bu sefer
Taktiksel seçenekler mevcut.
Duyuyor musun?
Maksimum gizlilik.
Zümrüt üç. Durum raporu ver. Ben Zümrüt üç. Prophet bizi geçti. Prophet bizi geçti. Adamlarımdan üçünü öldürdü. Size doğru geliyor.
Temas.
Maksimum gizlilik.
Birinci hedefi tanımla. Hedef doğrulandı. Onu yok.
Görünür oldu.
Maksimum gizlilik.
Hedef.
Sinek avı.
Maksimum gizlilik.
Bundan gidemeyeceğim sanırım ben. Deyim yerlerde ya.
Tüm vatandaşların dikkatine. Burası maksimum güvenlik bölgesidir. Yetkisiz giren kişilere öldürmek üzere ateş açılacaktır. Güvenlik belgesi için hemen yetkili polisler görevlisine rapor verin.
Ne yapacağım lan? Kaçacağım mı?
Siktir. Yaşam belirtileri kayboldu. O neydi lan öyle?
Ulan oğlum kaçsana.
Tüm Wall Street birlikleri, kilisede patlama yaşandı. Delta sektöründe. Hemen destek gönderin.
Anlaşıldı.
Gözden kayboldu.
Destek yolda. Burada her şey temiz. Anlaşıldı. Yerine dön.
Orada. Aşağı.
Allah kahretsin. Tam yola girdim yine ya. Tam yolu oynuyorum bazen. C dörde dedim ne işe yarıyor diye.
Yaşam belirtileri...
Neyle sıkıyor lan bana?
Ne?
Elektrik çarpıyor oğlum, o ne öyle? Acayip bir şey geliyor abi. Bir acayip bir silah buldum yerde.
Görünmez oldu lan.
Ne oğlum? Elektrikli silahmış lan. Elektrikli adam vuruyormuş. Adama silah elektrikli. Ben de burası elektrikli sandım. Çakal ya.
Hedef gitti.
Ah, Adam öldü.
Maksimum gizlilik. Harekete hazırlanın.
Maksimum gizlilik.
Hedef kayboldu.
Tamam. Bakmaya devam et. Bölgeyi ara.
Maksimum gizlilik.
Müzibete gaza geldim iyice.
Tüm vatandaşların dikkatine.
Maksimum gizlilik.
Burası maksimum güvenlik bölgesidir. Yetkisiz giren kişilere öldürmek üzere ateş açılacaktır. Güvenlik belgesi için hemen yetkili bir
Güvenlik
Tünel girişi açıldı. İlerleme izni alındı.
Tamam, şimdi kaçış tünelini kullan. Seninle öbür tarafta buluşuruz.
Tın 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 tın.
O da neydi?
Orada biri var.
Orada biri var.
Ha?
Hayda. <laughs>
Geliyor.
El bombası!
Bakıyorum. İler.
Anlaşıldı. Çevreyi tarayın.
Maksimum gizlilik.
Bunlardan geçsem ayıklılardı ya. Yakından görüyorlar.
Anlaşıldı. Çevreyi... Çevre temiz. Kesinlikle bir şey duydum.
Buraya gel. Destek lazım.
Bu ne abi?
Maksimum gizlilik.
Aa!
Maksimum gizlilik.
Kim var orada?
Yaşıyor nerede lan bu?
Maksimum gizlilik.
Gördüm. Görünür oldu.
Adam ayıktı bak, görünmezdim, ayıktı abi adam. Aa, tüneli bulamadım.
Ölüm doğrulandı.
Tünel girişi açıldı.
Cin gibi adam.
İlerleme izni alındı.
Tamam, şimdi kaçış tünelini kullan. Seninle öbür tarafta buluşuruz.
Yetkisiz giren kişilere öldürmek üzere ateş açılacaktır. Güvenlik belgesi için hemen yetkili bir tikel görevlisine rapor verin.
Maksimum gizlilik.
Maksimum gizlilik.
Abi ya yine aynı şeyler oldu. Bunlar olmadan gidemeyeceğiz herhalde. Kızdırıyorlar bak beni. İlla taşı diyorlar gel. Lan.
Anlaşıldı. Hedefi gördüm.
Kurşun geçirmiyor mu lan?
Saldır. Rahat verme.
Adam vuruldu. Nişancı.
Nişancı var. Nişancı. Adam vuruldu. Nişancı. Hedef Prophet görüldü.
Adam da almadı lan. Elektrik silahını kim buldu abi?
Pekala. Oradan ilerle. Seninle öbür tarafta görüşürüz.
Bu ne lan, burada birinin mezarları var abi. Burada bir şey de var lan. Hareket ediyor öyle. O ne öyle?
Alcatraz, Nano Giysi ikide evrim geçiren muazzam bir biyolojik geri besleme fonksiyon ağı vardı. En gelişmiş mevcut savaş donanımı.
Görüldü yeniliyor bu nasıl iş diyor. A P var oğlum elimde.
Bununla savaş alanında göreve çıkan herkesin gerçek zamanlı lojistik desteğe ihtiyacı var.
Boşuna almadım.
Ve bu da benim işimdi. Bu yüzden Prophet'la birbirimizi çok iyi tanıdık. Şimdi seni bu giysinin içine soktuysa bir amacı var demektir. Seni bu kabine sokmamız, giysinin alt katmanlarını taramamız ve amacının tam olarak ne olduğunu öğrenmemiz lazım.